Benim evde oturuyor.
Ne diyor ya?
Hop hop basmayasın.
Bakan yere ver.
Gidiyor. Bunları hep eden kuzular.
Hı?
Kuzular bahçeye gidiyor.
Nerede?
Nereden gidiyor bilmiyorum ben.
Ha.
Ve şöyle ver. Evet.
Hayır gel.
Hani polis mi bu?
Hı hı.
Bak o. Hayır.
Evet.
Kapattın. Ee?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoda herkeslere merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün Dedemgil'in köyündeyiz. Keban tarafında. Böyle bir manzarayı gördük. Dedim bir çekeyim. Sizle paylaşmak istedim. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burası Dedemgil oturuyordu. Orayı da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Burada alabalık tesisleri var. Alabalık tesisleri. Balık yetiştiriciliği yapıyor. Dayımın oraya gidince yukarı tarafta orada da balık yetiştirilmesi yapıyor. Gidip yanına gideceğim. Oraya da ayrıyeten bir video yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir kısa kısa video yapayım dedim.
Kadar güzel olur. Geçen sene falan yağmur yağ. Tamam gidelim.
Hadi gidin bakalım.
İçeride yapayım biliyor musun? Oyuncaklarınız var.
Nereye gidiyorsunuz çocuklar?
Ama biz oyuncakları
Evet, bir de eşekleri de var böyle. Ama çok yaramazmış. İnsanları ısırıyormuş bu.
Ayşe'yi yakala.
Çok tehlike.
O arkada kalmış. Hadi Ali.
Arkadaşlar bu Dedemgil'in köyü. Burası çok güzel. Buraya gerçekten gelip gezmeye değer yani buralar. Burada eski bir traktör var. Çok küçük. Ben bunu hatırlıyorum. Küçükken geliyordu. Ben bu motorla çok oynuyordum. Dedemgil'in köyü. Küçükken de geliyordum. yirmi seneden fazladır gelmiyorum. Bayağıdır bir gelmiyordum. Bayağı bir değişmiş. Benim dayım bayağı bir buralar değiştirmiş. Normalde eskiden buralarda şey vardı. Kayısı bahçesi vardı buralarda. Kayısı bahçeleri herhalde olmayınca işte böyle ceviz, işte badem şeyler yapmışlar. Üzüm hepsini yapmışlar. İşte böyle zebze, domates, biber ekmişler işte böyle. Allah emeklerini boşa götürmesin. Vallahi çok emek harcadı. Artık onlar da yaşlandılar artık. Yapamıyorlar zaten. Bu da mor dut. Mor dut da çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzelmiş ya. Hmm.
Burada su geliyor. Şey var, havuz var. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Böyle dut ağaçları var. Biber, domates ne var? Ne istiyorsanız burada her şey var arkadaşlar. Sizi götüreyim bir havuz göstereyim. Bu da havuz. Bu su yukarı taraftan geliyor. Şu arka tarafta bir hortum var. Bu şekilde oradan tepeden geliyor. Buraya bu şekilde havuza dökülüyor. Ama su içiliyor yani, temiz su. Yani torunları geldiği zaman, dayımın torunları geldiği zaman burada yüzüyorlar arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da nar ağacı var. Hele ceviz. Buralar dayım burada çok emek harcamış. Bayağı bir emek harcamış. Allah emeğini boşa götürmesin vallahi. Bayağı burada emek harcamış. Burada armut ağacı var. İşte dayımla yengem burada domates, biber ekmişler, patlıcanlı. Burada her şeyleri var. Orası çok güzel. Benim için burası var ya, bulunmaz bir yer. Gerçekten buraya geldim böyle huzur doluyum. Bizim köyde öyle ama burası bana bir farklı geliyor. Bu şekilde böyle nar ağaçları var arkadaşlar. Domates, patlıcan ekmişler. Burada da çilek, çilek var ama tutmamışlar. Yani o bitmiş. Burada da domates var arkadaşlar. Burada da çilek, çilek, çilekler var arkadaşlar. Ama çilekler kalmamış, bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah büyük bir aile oluruz. Yavaş yavaş kanalımız büyüyor. Büyük bir aile oluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.